Merhaba arkadaşlar. Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Nereye geldin? Şuna bak, duruşa, tipe bak arkadaşlar. Almış benim güneş gözlüğü de bana da vermiyor. Tatile geldik. Bir gözlüğümü vermedi bana. Talha orada kaçıyor. Ay. Talha kaçıyor. Talha'yı yakalayamadık arkadaşlar. Biz ne yapacağız şimdi? Biz gidiyoruz A101'e. Arkadaşlar şok varmış burada A101.
Arkadaşlar.
Ve ne varmış kızım başka? Evet. Başka ne varmış?
Ne varmış? Ay şok, A101 ve Seç.
A101, şok ve Seç. Hadi bakalım gel şuradan geçelim gidelim. Bir bakmaya gidelim bakalım. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Markete bir dolaşacağız. Bakalım burada marketlere bir girelim. Şöyle bir bakalım. Göz atalım. Değil mi kızım? Buradan gidiyoruz. Ama deniz çok harika ya. Arkadaşlar herkes tavsiye ederim. Bizim arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada. Adınızı alayım. Sultan. Sultan ablamız burada. Ve burada kim var? Ertuğrul abimiz var. Buraya geliyorduk arkadaşlar. Gözleme aldık. Ve ablamız bize çok yardımcı oluyor. Midye de sipariş ettik. <laughs> Şimdi gidiyoruz kızımla. Seç'e gideceğiz.
Seç, A101 ve şok.
A101'e bir bakacağız.
Midye orada var.
Var evet.
Evet.
Midye orada da var.
Seç'in karşısında yani şeyde.
Çok güzel. Bugün çok sıcak hava.
Oradan geçiyor değil mi?
Onlar da benim yeğenin adamı.
Efendim kızım. Arkadaşlar birazcık konuşmaya, sohbete daldık ama şimdi devam ediyoruz. Aman bu ne? Bu ne kızım? Kameraya çekiyorum ama.
Evet, denize gitmiş galiba.
Allah'ım çok tatlı bu ya.
Sürür mü?
Sen serinlemeye mi girdin?
Gelmek istiyor. Yanına gidelim mi?
Ama ısırır mı? Abla sizin mi? Başkasını ısırıyor mu acaba? Alara sevelim mi? Fıstık. Köpek bak, bunu sevmeye geldik biz. Çok tatlış.
Çok tatlı.
Çok tatlışsın sen. Senin adın ne bakayım, senin adın ne? Ay.
Çok tatlı. Gel gel.
Arkadaşlar az önce köpeğimize gitmiştik ama maalesef biz babamıza krem, güneş kremi sürmeyi unutmuşuz. Bizi geri çağırdı geriye. Buradan gideceğiz şimdi. Yine geldik arkadaşın yanına.
Sen
Fıstık.
Aa, sevindi.
Gel, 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 gel. Gel aşkım gel. Allah'ım seni yerim ben.
<laughs> Çok tatlı.
Sen çok tatlısın ya.
Yine titriyor. Korkuyor musun?
Çok bal tanesi bu bal. Bunun vali var, şekeri var değil mi kızım? Kız mı acaba?
Erkek gibi gözüküyor. Hadi kız mı?
Allah'ım çok tatlısın sen.
Bir foto çekeceğim bir tane.
Çok tatlısın. Ama niye titriyor? Üşüyor mu yoksa sen?
Nasıl dönüyor ya?
<laughs> Allah!
Bak bak bak. Bak bana bakın. Hello.
Ay, şunu yerim, şunu ben yerim, şunu ben yerim.
Çok tatlısın.
Çok tatlısın sen, çok tatlısın.
Bir de yavru ya.
Allah, Allah. Çok bal bu, çok bal.
Bak bana bakayım. Bana bak.
Köpek maması alsak ama kızarlar değil mi versek?
Bizim de ki.
<laughs> Gel hadi bakalım.
Biz giderken sana bir daha uğrayacağız, tamam mı?
Biz devam edelim yolumuza arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay yap bakalım.
Ama bizi bekle, bizi yanımıza gönder.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gideceğiz. Şurada bir aralık var, oradan şu tarafa, şu bölge tarafına gideceğiz. Orada A101 var. Oraya bir bakalım ilk önce.
Şuraya ama.
A101'e bakalım mı ilk önce yoksa başka yere mi gidelim?
Ay bir.
Güneş gözlüğümü alabilir miyim? Allah Allah. Gözlüğüme el koydu arkadaşlar, vermiyor bana ya. İnsan annesine verir, tak anneciğim de.
Ver.
Hadi bakalım şuradan gidelim.
Onlar.
A101'e yaklaşırken de şey yaparız ama çok harika yer buralar arkadaşlar. Kıyı kışlacıktayız. Muğla'ya yakın bir yerde.
Muğla Milas.
Muğla Milas. Evet çok güzel ya, çok güzel.
Aman sen de bu tatlısın.
<laughs> Burada da var evet.
Orada da.
Köpek burada da var. Küçük köpek var. Hayır, o birazcık büyük köpek. <laughs> Şu denizin güzelliğine bak Alara.
Belki onun yavrusu değil bu.
Şuranın güzelliğine bak. Şu dağlara bak Alara. Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle bir dağlık bölge hiç yok Almanya'da. Buraya geldiğimizde var ya hayran kalıyoruz ya. Aslında imkanı olacak geri dönüş yapacaksın buraya ama işte orada doğduk büyüdük diye bana çok zor geliyor ilk başta. Bakalım İnşallah kısmetimizde varsa bakarız artık. Arkadaşlar yaklaştık A101'e. Buradan gideceğiz. Burada da restoran pansiyon varmış. Kuzey Restoran Pansiyon. A101'e geldik. Buradan içeri gireceğiz. Anam, onlar kısa yol kesmişler. Siz nereden geldiniz? Hangi yolu kullandınız? <laughs>
Bak anne bunu diyordum işte.
Şu tabaklar çok hoşumuza gitti arkadaşlar.
Anne. Anne.
Efendim, ay o da çok güzel.
Karpuz da var.
Şunlara bak, işte çok tatlı dondurmalık.
Bunlara bak. Ayaklarına bak. Benim annem de vardı böyle ayak şeyler Alara. Porselen ama onlar hakiki porselen da arkadaşlar.
Aa, burada da varmış anne.
Polonyalı bir arkadaşımız vardı. Hep o getiriyordu anneme. Çok güzeldi ama.
Aa bak burada da varmış.
Ne var orada?
Şey çilek var. Aa bu da şeysi.
Evet. Aa, şunlara bak.
Onu dedim ya.
Çok tatlı.
Kaç TL? Meyve pipetli.
Çok güzel. İçecek 12,95.
12'ymiş. Biz bunu alıp gidelim. O içine de su dolduralım.
Ama onlar çok şey kızım. Onlar herhalde makineyle atılmıyor. Gider yani bence. Bir de pipetli olunca mecbur arkadaşlar ben makine yapmam gerekiyor ki tertemiz olsun diye. Ama o da öyle olmazsa olmaz tabii ki.
Gel. Anne burada da var galiba birkaç şey var. Ha hava verici amca.
Bu da çaydanlık şeyi baksana, bu da çok tatlı duruyormuş.
Baksana anne limonata şeysi. Yani tek limonata değil de bak içecek şeysi.
Evet. Bak şöyle şeyler de varmış burada açacak.
Gel anne.
İçeriye de girelim.
Şu an bize lazım.
A101'den çıkıyoruz arkadaşlar. Pek istediğimiz şeyleri bulamadık. Böyle serinletici bir şeyler alıyor istiyorduk. Dondurma tarzı falan bir şeyler de bakacağız. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki o şuraya gideceğiz. Oradan dönüp sağ tarafa döndüğümüzde Seç ve Şok markete gireceğiz arkadaşlar. Burası o demin dediğim Kuzey Restoran ve pansiyon yeri arkadaşlar. Burada havuz da yapmışlar.
Gel buradan.
Arkadaşlar buradan hemen sağ tarafa döndük. Bakın burada bir tane küçük bir park alanı var. Parkımız var, camimiz var ve şurada bir tane de anaokulu var herhalde sanırsam. Herhalde anaokuluna benziyor.
İlkokul değil mi?
İlkokul, ilkokul, ne anaokulu. Pardon, ilkokul evet. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle şurada. Şuradan şimdi devam gideceğiz. Ve Şokla Seç'e gireceğiz. Geldik kavşağımıza. Şurada Seç var. Bakın şurası Seç. Ve şu tarafta Şok. Ama biz öncelikle Şok'a karar verdik. Şok'a gireceğiz. Şoka gireceğiz, şok olacağız. <laughs> Allah'ım ne kadar güzel ya burada. Video çekim yapması bile serbest. Hiç kimse bir şey demiyor. Almanya'da olsak var ya hemen yasaklıyorlar ya. Cins şeyler ya. Burada istediğim gibi çekiyorum. Belki burada da yasaktır da bilmediğimden çekiyorum. <laughs>
Türkçe öğreniyor. Devriye duruyor diye.
<laughs> Haydi bakalım şoka. Arkadaşlar şoktan çıktık. Şu an orada bir şey bulamadığımız için ben çekim yapmadım tabii ki.
I hate sıcak. I hate sıcak.
Çok sıcak, çok sıcak yanıyor, Alara pişiyor. Şimdi Seç Market'e gireceğiz.
39, 38 kaç derece?
Bakalım orada bir şeyler bulursak inşallah. Seç Market orada karşıda arkadaşlar. Buraya gidiyoruz. Burada bir şeyler yok. Şurada terlik tür tarzı şeyler var. Ama güzel bir şeyler yok ya.
2 numarayım.
Benim hoşuma gitmedi.
Burada var, burada. Ama 2 numaraymış, bu güzelmiş.
İçeri girelim değil mi? Hadi gel içeri girelim. Evet, yukarıya geldik terliklere. Çok güzeller. Terlik beğenmedin mi? Burada köpek mamaları, kedi mamaları var arkadaşlar. Bebek ürünleri.
Bakalım. Burada varmış. Deniz için.
Evet.
Gel. Devam bakalım. Aa, burada da varmış bu. Bunda, aa bu. Burada mesela diğer tarafta o yoktu bundan. Hoşuma gitti.
Arkadaşlar denize geldik. Talha'yı. Alara falan orada var. Bir göstereyim size. Talha!
Geliyor ya.
Yüzüyor musun sen oğlum?
Ama benim ayağım çok donuyorum. Donuyor mu?
Soğuk değil ki, çok sıcak.
Soğuk yaptım ben.
Alara!
Allah Allah.
Arkadaşlara yüzdüğünü bir göster bakalım hadi.
Niye?
Arkadaşlar da görsün hadi.
Dalga geliyor ama ya. Çok.
Dalgadan korkuyor mu? Korkuyor arkadaşlar, dalgayla yüzemiyor.
Korkmuyorum. Demin kız böyle yaptı sana.
Alara yüzemiyormuş.
Dalga, küçük dalga geldi yüzünde kapattı ondan.
Suyun içine geldim neredeyse. Telefon düştüğü an gider benim telefon. Ben çıkıyorum tamam mı? Arkadaşlara el et bakalım Alara. Tekrar sonra da çekime devam ederiz arkadaşlar. Ama denize girdim ben, tuzlu su burası. Telefonum gittiği an gider. iPhone'umdan olurum. O riski almayalım. Talhacık. Yüzlük yüzlük dışarı mı çıktık?
Ne?
Çok güzel yerler arkadaşlar. Vallahi çok hoşumuza gitti. Ay şemsiye düşmüş rüzgardan. Bugün rüzgarlı biraz arkadaşlar. Bayağı bir rüzgar var.
Dalgalar o yüzden, yoksa sakin deniz. Ama bugün dalgalı günündeyiz.
Çok güzel dalgalı.
Ama çok güzel oluyor değil mi? Dalgalar ne yapıyor bize Talha?
Uçuruyor.
Uçuruyor bizi. Ne yapacaksın? Kale yapalım mı seninle?
Evet.
Hadi bir kale yapalım. Geç sen o tarafa otur. Hadi bir kale yapalım seninle. Nasıl bir kale yapalım?
Bilmem.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
İkimiz mi yapalım?
Ha?
Aslında denizin kenarında daha güzel yapılır o. İstersen ablayı bekleyelim, bir kale yapalım. Şemsiye de düşüp de kafamıza inmesin sonra. Bayağı bir rüzgar var bugün. Abla da ekmek arası köfte almaya gitti arkadaşlar. Evde yemeğimiz var ama.
Ama o kadar çok da istemiyor yani öyle şemsiye düştü diyemeyiz ya arkadaşlar. Yaslı birazcık sıcak.
Evet oğlum. Ben şöyle resmin rengini birazcık açayım.
Hocam çıkıyor ya çıkarttı.
Ay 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 geliyor. Nasıl? Eğleniyorsunuz mu? Pat diye düşersin bak.
Eğleniyorum. Yine inmek misin?
Gözlüğü de takmış dalıcı gibi dalabiliyor mu ki?
Evet.
<laughs> Hani dal da göreyim bakayım.
Gel. Gel sen arkadaşlara göster.
Dal da göreyim bakayım.
Babanın yanına gidiyorum ben. Babanın yanına. Babu. Babayı vereyim mi bunu bir otursun? Sen bunu bir al anneciğim. Biz babanın yanına gidiyoruz arkadaşlar bakın.
Sen götür istersen baba da binsin.
Babama derine gidiyor ya bak.
Ha derine mi gidiyor, pardon.
Ve ben de gidiyorum arkadaşlar, bana bakın.
Babacık gidiyor. Talhacık gidiyor. Talha sen gitme oğlum. Talha. Talha sen gitme aşkım. Sen buraya gel. Sen yüzemiyorsun bebeğim, düşersin. Gel bakalım hadi, yüze yüze gel. Yüze yüze gel. Gel. Anneciğine mi geliyorsun? Yüzebiliyor mu ki? Yürüyor mu yoksa? Ben de yüzüyor zannettim.
Yürüyorum. Yüzeyim mi?
Yalancı seni.
Yüzeyim mi?
Yüz bakalım. Yüz de görelim hadi. Hadi bir yüz. Aferin. Aferin sana. Aferin benim oğluşuma.
Yaptın mı?
Yaptın bir tanem. Aferin sana.
Bunu vereceğim.
Evet.
Alara arkada arkadaşlar el ediyor. O tarafta. Talhacık burada. Ama etraf çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakın. Çok harika. Çok güzel bir yer. Şurası da pansiyonmuş. O şezlonglar onlara ait, o tarafa ait. Burası da böyle. Orada tekneler falan var. Tekne turuna falan çıkabiliyorsunuz. Bu taraflarda da tekne turları var. Çok güzel.
Yiyeceğim.
Balık gibi yüzüyormuş arkadaşlar. Bir gösterelim bakalım. Arkadaşlar biz ne yaptık? Yüzüşe bak, balık bu mu? <laughs> Bu mu balık gibi yüzmek? Biz ne yaptık değil mi kızım? Deniz kızı kostümümüzü aldık yanımıza ama maalesef ayak şeyini unutmuşuz arkadaşlar.
Ama babanın yanına gidiyorum arkadaşlar. Derine.
Hadi siz babanın yanına gidin birazcık da. Arkadaşlar denizden geldik. Eğlendik denizde değil mi kızım? Şimdi evimize geldik. Yemek yiyoruz değil mi aşkım?